Oğlum, Rabbena la tuzigh kulûbenâ'yı çok oku. Bu ayet-i kerime Ali İmran suresinin birinci sayfasının sondan ikinci ayetidir bu dua. Bakara suresi Âmene Resulü bitiyor, Ali İmran başlıyor, Elif Lam Mim diye başlıyor. Onun birinci sayfanın sondan ikinci ayeti bu duadır. Her Müslüman bunu ezberlesin. Niçin bu dua çok oku derdik? Bizim kalplerimiz Allah'ın elinde ne gibidir? Şu ışıkların düğmesi bizim elimizdeki gibidir. Bak şimdi. Şurası şimdi aydın görünüyor. Birisi gitse şarteli indirse burası ne olur? Zifiri karanlık olur. Bak şu kadar ışık gel, bir anda karanlık olduğu gibi kalpler Mevla'nın elindedir. Bir bakarsın nur olur, bir bakarsın karanlık olur. Yani Mevla bir anda bakarsın insanın kalbini nur eder, bir anda zifiri karanlık edebilir. Onun için Resulullah Efendimiz buyuruyor, Kulûbul ibâd beyne isbâ'in min asâbi'ir rahman yukallibuhâ keyfe yeşâ. Bütün kulların kalpleri, bak yedi milyar insanın kalpleri, Allah-u Teala Hazretlerinin parmaklarından iki parmağın arasındadır. Allah'ın parmağı var mı sorsalar, hadiste geçiyor, vardır diyeceksiniz. Şekli var mıdır sorsalar, yoktur diyeceksiniz. Şekil veren ne olur? Kafir olur. Bir adam dese ki Allah'ın böyle eli var, kafir olur. Şöyle parmağı var, kafir olur. Ama bu bir misal. Mesela düşünün. Benim parmaklarımın iki parmağım arasında bir kağıtı alıyorum böyle. Bir böyle çeviriyorum, bir böyle çeviriyorum. Bu benim iki parmağıma çok zor geliyor, kolay geliyor. Hiç zorlamıyor beni. İşte yedi milyar insan yaşıyorsa dünyada, hepsinin kalbi şu anda Allah'ın elinde. İstediği tarafa çevirmek o kadar ona kolay gelir. Zaten Allah hakkında kolaylık düşünülmez. Zor yok ki kolay olsun. Her şey eşit. İyi düşünün bak. Yukallibuha keyfe yeşâ, istediği tarafa çevirir diyor. Adem oğlunun kalbi diyor sahradaki tüy gibidir. Ya tüy dediğin zaman zaten durduğu yerde uçuşan bir şeydir. Bir de düşün ki kasırgaya çıkarsa, çölde kalırsa o tüy ne olur? Alt üste gelir dakikada kırk kere. Demek ki insanın kalbi hakikaten acayip bir şey. Bir insan kalbine malik değil. Bakıyorsunuz ki bir günde bin kılığa girmişiz. Kalbimiz bir bakıyoruz seviniyor. Bir bakıyoruz üzgün. Bir bakıyoruz bir nurlanmış. Bir bakıyoruz bir kararmış. Öyle olmuyor musunuz siz? Yoksa bir ben mi öyle oluyorum? E herkes öyle oluyor. Demek ki insan halden hale giriyor. Şekilden şekile giriyor. O kalbi çeviren eviren Allah Celle Celaluhu. Ona yalvaracağız. Ey Rabbimiz, bizi bu yola erdirdikten sonra kalplerimizi kaydırma. Neden? Karun gibi adam bat, battı. Bel'am İbni Ba'ura gibi adam helak oldu. Anlayın meseleyi. En büyük alimlerden, velilerden kafir olarak ölenler oldu. Mürtetler oldu. Barsisa ne oldu? iki yüz sene dağda ot dedi, zikretti, ibadet etti, sonunda kafir gitti. Şimdi bunların vakitleri değildir, burada yetiştiremem.
Demek ki sonumuz Allah'a malumdur. Bizce malum değildir. Herkes yalvaracak. Ya Rabbi kalplerimizi dininde sabit eyle, taatına çevir ve yolundan döndürme ya Rabbel Alem. Bakıyorsun adam namaza başladı, oruca başladı, sakal bıraktı, sarık sardı. Birkaç sene sonra adam yok. Öldü mü kaldı mı bu adam nereye? Aa diyorlar ki sakalı da kesti, namaz da bıraktı, içkiye başladı. Ölüm haberini duysam daha iyiydi. Çünkü bu yolda ölene okuruz elhamdülillah ki bu yolda ölmek keşke hepimize nasip olur. Ama bu yoldan döndüğünü duyduğumuz zaman da o ölmekten bin beter geliyor adama ya. Nasıl bizden birimiz bu yolu bırakırız, cemaattan ayrılırız, Allah muhafaza, şeytan cemaatine gideriz ya. Onun için ya Rabbi kalplerimizi kaydırma, tarafından bize rahmetini bahşeylesen, hibe edensin. Kainatın efendisi Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem o kadar korkardı kalbinin kaymasından ki, Peygamber ya sallallahu aleyhi ve sellem her zaman duası, Ümmü Seleme anamız radıyallahu anh'a validemiz rivayet ediyor. Akşamı kıldık camide yanıma gelir, son iki rekat sünnetini evinde kılar evvabinlerini, Hücre-i Saadetleri cami şerifin içinde hatta, hemen akşamın sünnetinden selam verdiği vakitte ne buyururdu? Allahümme ya mukallibel kulub, sebbit kulubena ala dinik. Ey kalpleri istediği tarafa çeviren Allah'ımız, bizim kalplerimizi dinine çevir ya Rabbel Alem. İstese yedi milyarı şimdi Ebu Bekir Sıddık'ın kalbine çevirir. İstese de Ebu Cehil'in kalbine çevirir. Hiç kimsenin elinde bir şey yok, hepimiz Allah'ımızın elindeyiz arkadaşlar. Bak şu anda şeriatçıyız elhamdülillah. Ehli sünnetteniz elhamdülillah. Bir de bakarsın adam çıkmış, be yirminci asırda şeriat mı olur demeye başlar. Hadi bakalım şimdi. Müslümanım diyen adam gitti gürültüye, küfre düştü. Nasıl kurtaracağız bu adamın kalbini biz?